Yapacağım. Burada şeker mısır balta var. Ruka, ruk, ya şark balta diyelim. Burada Mini X var. Burada tekrar. Burada Fire var. Ya bir tane adam beni dolandırdı. Ben de bunu önemli bir şey sandım. Noble Noble'mış. Noble dolandırmak demek. Hat, hatta dur. Noble. Çalmak, dolandırmak, evet. Adam dolandırmış beni. on bin, on bin T L kaybettik. Ama geri toplarız tabii ki. Baltaların fiyatı e, en düşüğü bakın. Şu üç bin dört bin fiyatında, en yükseği yani mini baltası kırk beş bin lira. Ateş baltası, e, başka baltalar eklenecek mi? Evet, eklenecek. L T iki yayını. Yayının chatini okuyorum diyecektim. Gördüğünüz gibi. Bu arada e, biraz alan satın alacağım ben para biriktirince. Mavi Neon'a da gideceğiz. Ben önceden gitmiştim. <laughs> Şunu nereye koyalım? Şuraya koyalım ya. Lan dur dur. Tam sığamadım. Şu an sesimin gelmesi gerek değil mi? Burada gördüğünüz gibi e, neden bu var bilmiyorum. Bu arada şey yapacağız. Biz e, burayı genişlettik mi daha çok balta bulacağız. Bu baltalarda eğer benim server'a düşerseniz Lumber Tycoon'da satarım. Many, Many X iki bin paraya kanka ama Ama demir balta iki bin. Harbi demir balta iki bin arkadaşlar. Maalesef bu baltaların gücünü size göstereyim. Bakın inanmayacaksınız ama çok güçlü baltalar. Zaten Lumber Tycoon oynayanlar göstermeme bile gerek yok. Bakın tekte kazıyor. Bu da e, yavaş kazıyor ama tekte kazıyor arkadaşlar. Bu hızlı kazıyor ama biraz şey kazıyor ya, az kazıyor. Bence çok çok iyi kazan ama yavaş kazan alın. Yani Maniac. Durun ben şu koyayım şuraya. Eğer e, baltamı alırsanız çok sevinirim. Zaten biraz baltam var. Kaç tür var? Bir, pardon pardon. Bir, iki, üç, dört, beş. Ay dur. <laughs> bir, iki, üç, dur. bir, iki, üç, dört, beş. Bir de beş. beş tür baltam var arkadaşlar. Eskiden çok vardı da şimdi, şimdi mavi neonluyu yok ettim. Onu satamayız zaten. Bu arada e, mavi neon da bulacağız. Bir erbay falan gelsin. Şu araba alacak param yok maalesef. Gördüğünüz gibi kırk yedi param var. Hepsi dolandırdılar beni. Şu tas kafa yüzünden. Dur. <laughs> Aa dur. Yanlış başına aldım dur. Şu Noble Noble yüzünden dolandırdı beni adam. Ama kaçmadı. <laughs> Bu adamı bulacağım, merak etmeyin.
Bu arada burada odunlar var. Neden odun var ben de bilmiyorum. Ben koydum az önce. Şimdi durun bir geçirelim. Bu arada mavi neon için mavi neon eh, konuşamadım. Mavi neon ararken yayından çıkmayacağız. Size de göstereceğiz yerini. Aa dur. Ya yine balta çoğaltmamı istiyor. Maalesef. Benim baltam var. Çoğaltmaya gerek yok. Şurada bu lav odunu. Neden lav odunu bilmiyorum. Ne oldu? Gel. Ne oldu? Server değil, join olacağım. Meet'e de yazsana. Meet. Bekleyin arkadaşlar. Biraz. Biraz. Lan dur ben ne diyorum? <laughs> Geldim arkadaşlar. Arkadaş. Allah'ım. Dur. Dec. Zım, de, bekleyin.
Gördüğünüz gibi yayınıma bir konuğum geldi. Merhaba Ali.
Selamünaleyküm.
Az. Gördüğünüz gibi e, benden balta klonlamamı istiyor. Şimdi size gösteririm.
Senin base nerede? Ben oraya geleyim.
E, marketin tam solu. Tam solu. Sola kırsan gelirsin ben.
Tamam.
Param da kalmadı ki.
Para yollayacağım da doksan param kaldı. Hep yediniz paramı dün.
Be- benim kırk yedi param kaldı kanka. Maalesef kırk yedi para.
Marketi
Gelemiyorum. Hadi gel gel hadi. Açıyorum. Oo dur dur. Mülkiyeti ziyaret et ve çal.
sabahtan beri arıyorum bu arada, <laughs> biliyor musun?
Neyi?
Marketin etrafında ke- geziyorum. Beyzi arıyorum senin.
Marketin tam solu. Evet gördüm seni bak gördüm. Şu ahşap bırakma yerinin or- orada bir tane bir yer var.
Tamam, durdum. Tamam.
Birini al. İki ta lan o kadar pingim var ki arkadaşlar. Arabadan çıkıyorum tekrar beni arabaya sokuyor.
Yayını izleyen varsa like atsın.
Evet annenin dediği gibi. Klonlarsın. Tamam klonlayalım.
Kardeşim Enes Patos kaza yapalım bir.
Lan oha. <laughs>